Sinan! Sinan! Sinan!
Sinan!
Sinan! Sinan! Sinan!
Güzel. Çok iyi attı.
Görmüyor musun tepende sallanıyor?
Görmedim.
Geç arkadaşlarının yanına.
Merhaba çocuklar. Kampımıza hoş geldiniz. Ben Celal. Burada olduğunuz sürece sizden ben sorumluyum. İnşallah burada hem çok eğleneceksiniz hem çok şey öğreneceksiniz. Ve kampımızın sonunda sadece biriniz en iyi okçu nişanına sahip olacak. Tamam mı? Hadi şimdi etrafı gezin biraz.
Evet, okçulukla alakası olmayanların kamp alanı aşağı tarafta. Ee, öğretmen arkadaşlarım, yardımcı olun arkadaşlarıma.
Seni bir yerden hatırlıyorum.
Gidin güzel güzel çadırlarınızı kurun, matlarınızı içine yerleştirin. Ben geleceğim, hepinize bakacağım, yardımcı olacağım size.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Evet, takımlar gelin siz de buraya bir sıralanın bakalım. Hızlı hızlı geç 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 geç.
Hoş geldin Nevzat.
Hoş buldum. Sizi tekrar görmek büyük onur.
Şimdi sırası değil Nevzat. Sonra kulübeme gel.
Nasıl isterseniz. Tozkoparan'ın temrenini getirdim. Sizi burada görmek büyük şeref. Yıllardır bekliyoruz. Büyük hamlemizin geleceğinden şüphe etmeye başlamıştım.
Şüphe mi? Şüphe zayıflar içindir Nevzat. Kara kuzgunun kanatları gökyüzünü biçmeden, bu defter tekrar açılmadan bu hikaye biter mi sandın? Bu yüzyılın mavi ay gecesi yaklaşıyor. Onlar için emanet çağı. Bizim içinse hesap sorma çağı. Ama bu sefer ellerinde emanete layık birisi var. Eski kemankeşlerin soyundan birisi. Tozkoparan'ın emanetine layık bir çocuk.
Mete, toz koparanların bizden aldığını geri getireceğiz. Hem emanetlerini hem emanetçilerini ellerinden koparıp alacağız. Bunun için çok çalışmamız lazım Nevzat. Anladın mı?
Evet.
Anlamak ve çalışmak. İkisini de uzun süredir yapmamış gibi duruyorsun Nevzat. Ama merak etme, ben sana hatırlatacağım. Önceliğimiz son anahtarı bulmak. Anladın mı? Biz olmasak başına neler gelirdi biliyorsun değil mi Nevzat?
Biliyorum. Ayla'yı feda ederek bütün suçların ona kalmasını sağladınız. Sayenizde özgürüm. Minnettarım. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Yapacaksın da. Sakın unutma. Ben istemiyorsam özgür değilsin. Ben istemiyorsam oğlun da özgür değil. Seninle biraz konuşalım mı?
Olur.
Arkadaşlarının senin hakkında anlattıkları ilgimi çekti. Aralarına sonradan katılmışsın ama hepsini geçmişsin.
Evet, fazla çalışıyorum hocam.
Ya. Peki. Amacın ne? Ne olmak istiyorsun?
Hocam, ben tıpkı tozkoparan gibi olmak istiyorum.
<laughs> Demek tozkoparan gibi olmak istiyorsun ha? O zaman tozkoparan efsanesini biliyorsan, tozkoparan gibi olmanın ilk şartının yenilmez olmak olduğunu biliyor olman lazım. Ama duyduğuma göre Karayel takımı bazen sizi yenebiliyormuş.
Evet, her zaman yenemiyoruz onları.
Sana bir teklifim var. Senin gibi öğrencim olmasını çok isterim Mete. Seni eğitmeme izin verir misin?
Şey, hocam, biz Salih Hoca'yla çalışıyoruz. Kendisiyle çalışmaya başladığımızdan beri çok ilerledik. Hem her gün çalışıyoruz kendisiyle.
Aferin size. Ama yetmediğini biliyorsun değil mi? Şöyle yapalım. Seninle bir iddiaya girelim. Eğer Karayel takımıyla olan yarışmayı kaybederseniz seni eğitmeme izin vereceksin. Eğer kazanırsanız o zaman ben pes edeceğim. Siz de Salih Hoca'yla olan çalışmalarınıza devam edersiniz. Ne dersin? Anlaştık mı? Mavi Ay'a güveniyor musun?
Tabii ki güveniyorum. Kabul ediyorum.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.